Evet arkadaşlar, bugün Doors oynayacağız. Yine ne oluyor ya? Neyse. Umarım baskın yemem. Yine açıklama bulamadım. Bir şey diyecek. Ve Lockpick'le başlayacağım. Ben Doors oynarken ses kasmak için konuşmam, yani bu sessiz olacak. Ha, boş oda mı? Ha. Ya dolap çıktı ya. Heh, çakmak. Yine boş oda var. Çok iyi. Acaba ne çıkacak? Umarım kasa çıkar. Bir şeyler çekmeceli karıştıracağım öyle. Ha, hem de iki tane var. İki tane buradan çıktı. İkinci şeyde ne? Ben gerçi kendi kendime konuşuyorum. İki tane çıktı. Çekmece çıktı. Yes yine. Bazen bunlardan haç ya da iskelet anahtar çıkabiliyor ya da öbürleri. Her şey çıkabiliyor. Şansınıza bağlı. Heh, güzel. Kesinlikle vardır burada boş oda. Yokmuş. Ya niye ya? Dediğim olmuyor hiç.
Hı, buradan kesin eşya çıkar. Çıkmazsa ne sinirlenirim ya. Tamam. Oha, az daha açıyordum. Ve ellerim niye şey anahtarı şey yaparken 15. Ellerim anahtar şey yaparken neyse işte anahtarı açmaya çalışırken şey oluyor. Kıyafetim çıkıyor. Böyle kollarım gözüküyor. Heh, burada sanırım. Evet, hangi oda? Ben en son kaça girmiştik? Ha, 16'ya girmiştik. 17'ye gireceğiz. Yani buraya. Ama umarım yanlış hatırlamam. Yoksa rezil olacağım. Para kasmak isterim de yok, size sıkı şey yapmayacağım. Son bu ikili odadan şey yapacağım. Bu da bir taktik. Heh, boş oda. Kilitli kasa çıkarsa biraz daha yani daha iyi bir şey çıkabiliyor içinden. Ama lockpick'iniz olması lazım. O yüzden lockpick aldım. Şu an eşyalarımız gayet iyi. Ama Seek'de ölebilirim. Çünkü uzun süredir oynamıyordum. Neredeyse bir 11, 10 ya da 11 kez bitirdim oyunu ama uzun süredir oynamıyordum. 10 ya da 11 kere bitirdiğime yemin ederim. Yani eskiden işsiz gibi bunu oynuyordum. <clears throat> Yani öyle.
Bir de bir simülatörün sonundaki patlama neydi ya? Bence komikti. İzlemediyseniz var bir tane kanalımda. En sonunda bir öksürüğümü tutamıyorum. Öksürmemek için duruyordum. Sonra bir öksürdüm. Kusacakmışım gibi. Bana abone olan 5 kişiye çok teşekkürler. Belki 10 abone olduğumuzda bir istediğiniz bir şey yapacağım. Herhangi bir şey olabilir ama zor olmasın. Hiç yok. Seek değil bu. Ha, çok şanslıyım. Tamam, bir haç alırız. Jeff Shop'tan. İskelet anahtara gerek yok. Haç mı vardı? Yok. Sanki var ya. <laughs> Yokmuş. Karanlıktan çıktığımda ve etrafıma bakacağım. Çok profesyonel şey böyle her karanlıktan çıktığımda öyle bakıyormuş. Öyle bir bilgi duymuştum. Belki yalandır ama yine de bakıyorum ben. Screech tarafından ısırılmak istemiyorum. Gözü Screech. Bir de gözlere uzun süre böyle bakınca jump scare yiyormuşum. Konuşamadım. Bana bir ara birinci seek çıkmamıştı ölene kadar. Belki ölürüm. O yüzden vitamin içeceğim. Çünkü genelde sıkışıyorum. Böyle. Kesin öleceğim ama evet öldüm. Ah be. Sus lan, dalga geçme.
Şimdi başka bir video atacağım. Ve Doors bu kadardı. Çünkü öldüm işte. Uzun süredir oynamıyordum. Böyle oldu. Bay bay.